Erdal, o şeylere fazla güvenme.
Ya buraya bir kepçe taş. Bu baca bu nasıl kazacak adam? Toprağı temiz.
Bunu iple yapsak daha iyi ya.
Hay.
Kendimizi o öbür tarafa çekmemiz lazım. Evet, o zaman oradan çek.
Şimdi burada arkadaşlar gezerken köpeğin sesini duymuşlar. Duyunca ben yüz on ikiyi aradım. yüz on ikiyi arayınca e, yüz on ikiden AFAD ekipleri geldi.
Aynen öyle yapalım.
Çekiyor.
Koyabilir misin?
Yani başka yapacak bir şey yok.
Çantayı çek.
Çantayı çekiyorum.
Çantayı bırak bize.
Çek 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 çek.
Bekleyin, bekleyin.
Bir şeyler yapalım mı? Kapattıralım mı?
Komutanım merhaba. Biz e, şu anda e, Gaziemir'deyiz.
Abi buraya kapatın abi. Çoluk çocuk düşer, Allah korusun.
Pamir.
Abi şimdi hayvan düşmüş de.
E, kuyudan e, hayvanı
E bu da can.
İşte yani çoluk çocuk düşse daha kötü yani, Allah korusun.
kurtardık. Yalnız hayvanın belinde büyük ihtimal muhtemelen e, bel kırıklığı veya ayak kırığı var.
Lambamı alayım onun üstüne. Bel kırıyor ya, yazık.
Onu
Bel kırıyor, bel.
Bel kırılmış hayvan.
e, onu Tarım İlçe Müdürlüğümüzden bir irtibata geçersek.
Teşekkür ederim. Şöyle.
Hasan abi ayağını. Şu anda e, Güzelyurt ilçesinin Gaziemir'deyiz. yüz on ikiye e, ihbarda bulunan vatandaşlarımız bir kuyuya e, köpeğin düştüğünü bahsettiler. Biz de onun için e, beş kişilik bir ekiple buraya geldik. on sekiz ila yirmi metre aralığında e, derinliğinde olan bir kuyuydu. Güvenli bir şekilde çıkarttık. Köpeğimizin de beli kırılmış sanırım. Şu anda da ilçe tarım müdürlüğünden e, personel bekliyoruz. Onlar gelecekler. Gerekli işlemleri de onlar yapacaklar. Onlara teslim edeceğiz. E, kuyular düzenli kullanılmıyor. Devamlı açık bırakılıyor. Hani bu boş kullanılmayan kuyuların e, tedbirinin alınması. Hani hayvanlar falan düşüyor ama yani çocukların düşeceğini e, düşünerek bunları yapmalarını e, düşünüyoruz. İnşallah yaparlar. E, bu tür vakalara da bir daha gelmeyiz inşallah. Teşekkür ederim.